Merhabalar arkadaşlar. Evet, yasaklardan dolayı e, ekip arkadaşlarım yine bana katılamadılar. Şehirler arası yasak gelmelerine izin vermiyor. Ben de yakınlarda bir yerde e, yarı verimli bir derede savak çalıştırmak istiyorum. Savak çalıştırmak için uygun bir bölge. Bugün bakalım burası bize tek başımıza çalışmayla ne verecek. Ee, geçen geçen haftalarda atmış olduğum son videoda kobaltla alakalı e, bilgi vermeye çalıştım size. Orada gerek aceleden gerek günün aşırı sıcağından biraz e, yanlış bilgi aktardık size. Hepinizden özür dilerim. E, onu hemen düzeltmek istiyorum. Kobaltın kilosu değil arkadaşlar. Kobaltın tonu e, doksan bin dolar. E, yani bir ton kobalt doksan bin dolar kazanç sağlıyor. Bunu da kiloya vurduğumuz zaman doksan dolar gibi e, bir rakama tekabül ediyor. Yalnız iç piyasada kobalt için doksan dolar verilir mi onu bilmiyorum. E, araştırmalarımda otuz kırk dolara, kilosu otuz kırk dolara satılıyormuş. Bugün dolar altı T L olsa e, altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk lira, yaklaşık iki yüz kırk T L kilosu. Ha, kobalt, özellikle kobalt arayın demiyorum, bakın yanlış anlaşılmasın. Hani altın ararken büyük bir kütleye denk gelirsiniz kobaltla alakalı. Mesela şu elimde tutmuş olduğum bir taş kadar kobalt yaklaşık e, bir kilo gelir mesela. Bu gibi bir e, kobalt parçasını atmayın. Eğer kobalt bulursanız atmayın. Şu görmüş olduğunuz şu kadar bir parça iki yüz elli lira. Yani bir günlük adam yevmiyesinden fazla bir kazancı var gibisine size bir bilgi verdim. Ee, tabii onu da düzeltiyorum yine. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. İç piyasada genelde otuz dolar kırk dolar veriliyormuş kilosuna. <clears throat> Yani atıyorum bir gram altın aldınız. Bir o kadar da kobalt aldınız. Yevmiyeyi siz hesaplayın artık. Yine ileriki videolarda bulursam eğer arazide kobalt, size kobaltın ne renk olduğunu, neye benzediğini hemen paylaşacağım. Ee, gerekse bu videonun arasına kobaltla alakalı bazı görseller de atabilirim. Tabii yine söylüyorum, önceliğimiz altın. Burada kimseyi yanıltmak istemiyorum. Öncelik altın arkadaşlar. Daha sonra yanında küçük karlar da verecek olsa büyük oranlarda rastlayacak olduğumuz materyalleri değerlendirmek adına küçük küçük paylaşımlar da yapıyorum.
Aki'ye benzettim ama sanırım değil. Arkadaşlar yer sahibi geldi. Ee, haklı olarak hemen üstünde arazi var. Arazinin sahibi geldi. E, tanıştık kendisiyle tabii, ilk böyle bir tepkili geldi bize de. Ee, bu kısmın ellenmesini istemiyor. Ee, adam haklı. Zannedersem bu kökler e, sel geldiğinde tarlaya zarar vermesin diye basit bir görevleri var köklerin, kargı köklerinin. Onları ellememizi istedi. Ya biz de yumuşak davrandık, kendimizi tanıttık. Yani aklınızda olsun, size de bu şekilde e, tepkili insanlar yaklaşırsa e, etraftan hemen nazikçe kim olduğunuzu, kimliğinizi tanıtın, kendinizi tanıtın. Ondan sonra ne iş yaptığınızı tatlı bir dille anlatın. Biz hobiciyiz. Çok fazla bulduğumuz da yok. Öyle eğleniyoruz. Tatile gelir gibi ya da şey pikniğe gelir gibi diye anlatın. E, amcaya anlattık durumu. Amca da tamam, kökleri ellemedikten sonra sorun yok dedi. Ben de çubukla küçük bir tespit yaptım. Hemen şu alanda çubuk bize bir sinyal verdi. Zaten daha önce de şurada da bir sinyal vermişti. Şuraya da bir bakmak lazım. Oraya da bir bakmak lazım. Ben burayı seçtim. Burayı biraz çukurlaştırdım. Diz boyu kadar oldu. Biraz daha genişleterek kazayım bakalım. Buradan bir kovada bize ne verecek. Hemen yeni başlayanlar için küçük bir bilgi ayrıntı da. Ee, dedim ya diz boyu kazdım. Belki çizmemi geçebilir. Yok, daha geçmiyor. otuz santim falan olmuş. Evet. otuz santimden sonra bakın şu portakaldan biraz büyük. Portakal büyüklüğünde. Portakaldan biraz büyük. Taşlar çıkmaya başladı. Evet. Altınlı bölge, altınlı nokta burası. Bu derinlik. Bu taşları görmeye başladığımızda o katman bize altın verir. Üst taraflarıyla pek uğraşmayın. Oralarda çok az oranlar, küçük oranlar verebilir ama kimi noktalarda hiç de vermeyebilir. Biraz kazalım. Bakalım. Evet. Büyük taşlar çıkmaya başladı. Tabii bunun biraz daha on santim daha derininde daha büyük taşlar da var. Hemen şuradan bir panlama yapalım bakalım. Ne verecek bir görelim.
Burada yapmayalım. Çubuk bize burada sinyal veriyordu. Yarın öbür gün orayı da kazacağız. Hmm. Evet. Arkadaşlar şurada bir tırnak var. Tam baş parmağımla gösterdiğim yerde bir oyuntu var. Amaç dibe çökerttiğimiz altını o oyuya taktırmak. O oyuya takılamayanlar şu görmüş olduğunuz kademelere takılacak. Burada şöyle güzelce sallarsak oturmayan altını oturttururuz. Üstündeki kumu attırmak amaç. Sonra birkaç defa vurduktan sonra yine bakın siyah kum kendini belli etti. Tabakaya geldik. Anlaşıldı. Çubuk da gösteriyor. Muhtemelen altın var. Oradan altın alacağız ama bakalım oran ne kadar? Taneler nasıl? Başlangıç taneleri önemli.
Öyle sim gibi olursa biraz ileriye biraz geriye gitmekte fayda var. Ama şöyle büyük bir taneyle karşılaşırsak, ki bir tane var zannedersem, o fazla da var. Evet. Bir tane burada parlıyor. üç dört adet de burada. Güzel, yerimiz güzel. Çubuk yine bizi yanıltmadı. Evet, güzel bir agat da var. Tamam. Evet arkadaşlar, tam noktaya geldik. otuz santim kazdıktan sonra altın verecek olan tabakaya geldik. Hadi bakalım buradan biraz kum eleyelim. Evet. Nohut büyüklüğünde bir agat yakaladık. Çok güzel, koleksiyonluk bir parça. Biraz daha büyük olsaymış yüzük ya da farklı bir şey yapılabilirmiş. Neyse, biz de bunu koleksiyonumuza dahil ederiz. Biraz parlatırız onu. Parlattıktan sonra taşlarımızın arasına katarız. Arkadaşlar devam. Bakın az önce yine bir parça daha büyük taş çıkardım. Zannedersem şu tarafa attım. Bundan biraz daha büyüktü. Şunu, şunun kadar vardı. Evet, doğru yerdeyiz. Bir de dün bir e, grubun birisinde, Facebook grubunun birisinde bir tartışma konusu oldu. E, ülkemizde e, okaliptüs ağacı bulunur mu? Okaliptüs ağaçları altın üzerine altın taşır mı? Yani şöyle, e, okaliptüs dere kenarından suyu e, çok fazla çeker. Okaliptüs suyu çok seven bir ağaçtır. Suyla beraber altın, çok küçük altın toz tanelerini gövdesinde barındırır mı hesabı? Evet arkadaşlar, ülkemizde bazı ustalar okaliptüs yok dese de okaliptüs ülkemizde bolca görülmektedir. İzmir bölgesinde çokça vardır. Yaşadığım beldede sokak aralarında belediye bol bol diker. Bu usta da e, bunu böylelikle bizim aracılığımızla öğrenmiş olsun. E, okaliptüsün e, yerel adı sülfatadır. Sülfata derler. E, bu eski adıdır. Şimdikilerde kullanılan ismi de e, bataklık kurutandır.
Okaliptüs ağacının adı bataklık kurtandır. Ee, tavsiye etmiş bazı arkadaşlara, ülkemizde yoktur. Google üzerinden arayın bakın görürsünüz, sadece Avustralya'da vardır diye. Arkadaşım tamam, Avustralya'da koala vardır. Koalalar okaliptüs ağacının yapraklarını çok severler ve yerler. Ülkemizde koala olmasa bile ama ülkemizde okaliptüs ağacı çokça vardır. Ki özellikle İzmir'de Sasalı tarafında neredeyse orman şeklinde görülebilir. Sasalı bölgesi bataklık olduğu için o bataklığı kurutmak adına bolca oraya okaliptüs dikilmiştir. Şimdi gelelim asıl konuya. O evet, okaliptüs ağacı üzerine altın taşır ama e, bu altını almak isterseniz harcı, masrafı almış olduğunuz karı geçer. Yani uğraşmaya değmez. En iyisi plaser, en iyisi altın avcılığı. Evet, biraz daha eleyelim. Sonra savağımızı çalıştıralım bakalım. Evet. Eledikten sonra şöyle bir kontrol edin. Zaten nohut kadar bir altın denk gelirse bu taşların arasında şarıl şarıl parlar arkadaşlar. Böyle kendini belli eder. Çok fazla da buna takılı kalmayın. Hava güneşli diye çıkıyoruz. Hava bir anda kapatıyor. Gelirken çok güzeldi. Günlük güneşlikti. Bir anda kapattı. Vallahi İngiltere'ye geçtik. İngiltere'de böyle. Bir saatte bir açar, bir saatte bir kapatır, bir saatte bir yağmur yağar. Aynı İngiltere gibi olduk. Dağların arkası biraz bulutlu. Hemen o yüzden sabahı hızlı hızlı geçirdim. O kısmını videoya almadım. Temizleyelim bakalım. Kalan konsantreyi bir panlama yapalım. Oradan ne çıkacak? Hep beraber görelim. Yarım kova konsantreden bir pan savaktan kalan tam bir panlamada arkadaşlar. Kumu da eksilttik, azalttık. Taneler büyüdü. Evet. Susamdan biraz ufak. Çok büyük değil ama e, yüzeydekinden e, aldığımıza göre biraz daha büyük. Çubuk yine bizi şaşırtmadı, yanıltmadı. Evet, oradan biraz daha devam edelim bakalım. Birkaç kova daha yapalım. Hava ne kadar izin verirse, yağmur yağmazsa hemen biraz daha devam edelim.
Savağı çalıştırmıyorum. Hava iyice kapattı. Yağmur her an bastırabilir. İşte eleme yapıyorum. Eleme yaptıklarım bir pan kadar olunca hemen panlıyorum. Arkadaşlar oradan oranlar çoğalmaya başladı. Yaklaşık bu iki avuç kum diyebilirim. Yani panı şu kademeye kadar doldurdum. Pan bu kademeye kadar doldu. İki kürek diyelim. Oran gayet güzel. Yaklaşık kırk elli parça vermiş. Taneler biraz irileşti. Biraz daha ineyim bakayım derine. Yağmur yağmadan bir şeyler daha almaya çalışalım. Günü kurtaralım. Evet. Yağmur başladı. Çalışmayı sonlandırıyorum. Bu noktadan taneler irileşmeye başlarken bırakmak zorunda kaldık. Neyse artık cumartesi pazardan sonra, tatilden sonra buraya geliriz. Yine bir küçük çalışma daha yaparız. Ee, bakalım o zaman ne verecek. Ama hava muhalefeti bugün bize izin vermedi. Şimdilik bu kadar. Allah bereket versin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.